Merhabalar. Hepimiz elektronik aletler peşindeyiz. Telefon, kamera, kulaklık, Bluetooth içeren tüm aksesuarların e, peşine düştük. Nerede en kaliteli ürün bulabiliriz? Ben sizler için şu an yollara revan oldum ve şu anda gördüğünüz gibi Media Market'e gireceğim. Bakalım içeride neler var? Fiyatlar ne durumda? Gelin hep birlikte Media Markt'ı gezelim. Evet arkadaşlar, yavaştan Media Market'e giriş yapmış bulunmaktayım. Bakalım bizi ilk olarak ne karşılayacak? Tabii ki ilk olarak insan yoğunluğu karşıladı. Öncesinde hızlı bir çekim yapmak istedim. Sonrasında dikkatimi skuterlar çekti. Skuterın fiyatlarını çok merak ettiğim için yakından incelemek istedim. İlk olarak bu skuterın fiyatı sekiz bin yedi yüz doksan yedi T L. Makul müdür değil midir? Bu sizin bütçenize göre değişebilir. Katlanılabilir bisiklet de var. Bunun da fiyatını göremedim arkadaşlar. Sonrasında bizim geleneğimizin en vazgeçilmez içeceklerinden biri olan çaydır. Bu yüzden sizlere çaydanlık fiyatlarını da göstermek istedim. bin T L'den başlayıp beş bin T L'ye, sekiz bin T L'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Borcamlı çaydanlıklar, kettle'lar, birçok birçok ürün var burada. Bu yüzden her birini tek tek çekmek istedim. dokuz yüz T L, bin T L birçok ürün var. Bu da taşınabilir termos. bir iki saatlik yolculuk yaptığınızda çayınızı demleyip termosunuza koyup rahatça içebilirsiniz. Sonrasında tabii ki günümüzün en vazgeçilmezi olan T C kimliğimiz gibi yanımızdan hiç kaybetmediğimiz telefonlar. Huawei markaları dikkatimi çekti. yedi bin dokuz yüz, sekiz bin, on bin, on beş bin T L olarak değişiyor. Hemen yanında kulaklıklar var. yedi yüz yirmi dokuz, bin altı yüz doksan dokuz ve üç bin dört yüz doksan dokuz T L olarak değişiyor. Bu patates kızartma makineleri, ismi aklıma gelmiyor. O yüzden şu an ismini söyleyemeyeceğim. Farklı bir şey söyleyip de yanlış bilgi vermek istemiyorum. Hemen fiyatını söylüyorum. beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Birçoğunuz ismini bileceksiniz. Çünkü son zamanların en popüler mutfak araç gereçlerinden diyebilirim. Bu da sekiz bin üç yüz doksan dokuz T L. Hemen yanında tabii ki bilgisayarlarımızın vazgeçilmezi mouse'lar. Mouse'ların fiyatları da bin T L, pardon beş yüz T L'den başlayıp bin T L'ye, iki bin T L'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Hemen altında klavyeler de bulunmakta. Klavyeler de iki yüz kırk dokuzdan beş bin T L'ye kadar çıkıyor. Biliyorsunuz günümüzde, e, kaliteli ve kalitesiz olarak adlandırdığımız ürünler var. Bu yüzden, e, fiyat ıskalası da ona göre değişiyor. Ucuz etin yahnisi, pahalı etin yahnisi olarak düşünebilirsiniz. Hemen karşımda laptoplar. Hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu yüzden zamanınızı da almak istemiyorum. Özellikle bilgisayarda P U B G oynayan insanlar için Sony Bluetooth kulak-, kulaklık. Bu da çok dikkatimi çekti. E, fiyat ıskalası da tamamen kaliteye göre değişiyor yine. bin yüz seksen dokuz T L. Plazmaların güzelliği yanı sıra plazmaların yansıtmış olduğu manzaralar da muhteşemdi. Bu yüzden bu görüntüleri de kaçırmak istemedim. Birazdan plazmaların fiyat araştırmalarına gireceğim, inceleme yapacağım. Bakalım plazmaların fiyatları kaç T L'den başlıyor. Hatta yakınlaşıp şu anda bakayım, bu plazmanın fiyatı kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ymiş. Fiyat ıskalası marka ve kaliteye göre tabii ki yükselebilir, düşebilir.
Bu güzel plazmalardan futbolunuzu, maçlarınızı, her şeyinizi keyifle izleyebilirsiniz. Printerların bulunduğu raflara geldim. Bunların fiyatları da bin dört yüz doksan dokuz T L'den başlayıp üç bin sekiz yüz beş bin T L olarak değişiyor. Eğer evinizde kullanabilirim derseniz evinize de alabilirsiniz. Çünkü uzaktan eğitim olduğunda ya da çocuklar evden eğitim gördüğünde evde de ihtiyaç duyabilmeniz mümkün. Beyaz eşyaların bulunduğu bölüme geldim. Burada yine fiyat ıskalası dört bin sekiz yüzden başlayıp on beş bine kadar gidiyor. Marka ve fiyatın kalitesine göre bu değişiklik gösterebiliyor. Birçoğumuz için kahve vazgeçilmezdir. Bu yüzden kahve makinelerinin bulunduğu rafa geldim. Her birini tek tek inceledim. Bunların fiyatları da bin beş yüzden başlayıp on bin T L'ye kadar gidiyor. Benim dikkatimi çeken bu Okra markası, e, oldu. beş bin dört yüz doksan dokuz T L. Yanındaki bulunan bardak da dikkatimi çekti ama boştu. Yani bir anlam yükleyemedim açıkçası. Yine telefon standına geldim. Bu telefon markası Oppo. Oppo şu an günümüzde revaçta olmasa bile birçok kullanıcı tarafından ilgi görüyor. Hemen yanında akıl, akıllı saat vardı. Akıllı saati de inceledim. Onun fiyatı da bin beş yüz T L idi. Telefonu incelediğimde sarı ve siyah tasarıma sahip. Tasarımdan ziyade bizim için tabii ki işlemcisi önemli. Bu yüzden çok fazla dikkatimi çekmedi açıkçası. Tabii ki şu an son zamanlarda en çok insanların ilgi gösterdiği iPhone telefonlar. iPhone telefonlar fiyat olarak gerçekten uçuk durumda. İlk baktığım telefon kırk beş bin T L idi. Sonrasında işte fiyata modele göre değişiyor. Evinizde hava koruyucu makine isterseniz hemen burada fiyatı on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L, diğerinin fiyatı on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Mağazayı gezmeye devam ediyorum. Yine karşıma buzdolaplar çıktı. Sonrasında hemen evde akıllı robot süpürgeleri çıktı. on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bu da yine özelliğine göre, markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Sol tarafta klimalar vardı. on üç bin T L'den başlayıp yirmi beş bin T L'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Elektrik süpürgeleri, yine robot süpürgeler. Fiyatı on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Fakir, Grundig, Vestel birçok marka robot süpürgesini buraya vermiş arkadaşlar. Yine kulaklıklar rengarenk.
Bu dronlar birçoğumuzun dikkatini çekecektir. Fiyat yetmiş dört bin dört yüz doksan dokuz T L. Daha çok profesyonel çekimlerde kullanılabilen dronların fiyatları gerçekten yüksek. otuz iki bin yedi yüz doksan sekiz T L, yirmi bin dört yüz doksan dokuz T L olarak değişiyor. Hemen Tecno markasının bulunduğu standa geldim. Bu marka hakkında çok fazla bilgim yok. O yüzden iyi veya kötü yorum yapmak istemiyorum. Sadece marka ve özelliklerini, e, tanımaya çalışıyorum arkadaşlar. İncelemeye çalışıyorum. Sizlere de fikir olsun istiyorum. Fiyatlar gördüğünüz gibi dört yüz doksan dokuzdan başlıyor. Hemen yanında çocuk akıllı saati var. O da iki bin beş yüz otuz sekiz T L. Yani bana daha çok yetişkin saati gibi geldi ama bilmiyorum, demek ki çocuklar için üretilmiş. Hemen yanında iPad. Onun yanında kız çocukları için akıllı saat iki bin doksan dokuz T L. Telefonların fiyatları dört bin yedi yüz doksan dokuz T L olarak devam ediyor. Ben bu markayı çok merak ediyorum. Eğer ileride Android kullanmak istersem direkt bu, e, bu markayı kullanacağım. E, Vivo markası. Bilmiyorum, tasarım olarak, e, işlemci olarak hoşuma gitti ama uzun süre kullanıcısı olmadan karar vermemek lazım. Yine söylüyorum, eğer ileride Android kullanmak istersem kesinlikle bu Vivo markasından bir tanesini almayı, e, düşünüyorum. Şimdi kamerasını inceleyeceğim. Kamerasını incelediğimde gayet net bir görüntü ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.